Arkadaşlar size dedim yeni mod getireceğim dedim. Yeni mod, araba modu, motor modu, uçak modu falan işte. Ve modumuzu görüyorsunuz. Şöyle hemen atalım kendimizi arabaya oğlum. Allah belanı. Oğlum yolun dışına da çıkıyoruz yanlışlıkla bunlar. Burası köprü mü ne? Ve söyledim. Allah belanı versin. Oyun yaptığım gibi çok pis kasıyor. Ve bu araba modu da çok güzel. Aa, lay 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 lay. Dur, bu ne lan böyle yeri, hemen bir evimize gidelim. Allah belanın belası. Ya bu çok hızlı, o yüzden yön de veremiyorum. Allahümme salli ala lay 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 lay. Evet arkadaşlar, şöyle çok güzel bir şekilde yine gidiyoruz. Lay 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 lay. Neyse, şöyle gidelim. Evet. Hemen şöyle gideceğiz de şu an değiştirmişim. Evet arkadaşlar. Hemen aha denizdeyiz şimdi. Neyse şöyle baka kaldım ama. Neyse. Hemen gidiyoruz. Evet, çok güzel. Hem de nasıl. Hem de nasıl. Neyse gidelim. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Bizim ev neredeydi lan? <laughs> Yolu kaybettim. Eve gideceğiz dedim. Yol gitti. Şimdi size arabayı da göstermek isterdim ama sadece tek bunu bulduğum için. Bisiklet falan da vardı da. Bisiklet var mıydı? Yok, bisiklet yoktu. Galiba onun yerine motor vardı. Gidiyoruz. Şöyle miydi? Yolu da tam bilmiyorum. Yok yok. Hatırladım hatırladım. Allah Allah'ım ya. Motorla girilmiyor. Gidiyoruz. Şöyleydi evet. Gidiyoruz. Evet, hatırladım burayı. Hemen gidelim. Evet, burada hatta demiştik ki diğer bölümde. Heh, evet. Evimiz buradaymış. Tamam. Yine götürelim evimizi. Yeni mod getireceğim için buraya böyle bir yer yaptım. Ve başka silah modu da var ama pek düzgün çalışmıyor. Dur lan.
Hemen şöyle park ettik. Çıktık. Aa, shift'e basınca aç yapıyor biliyormuşuz. Aa, buralara tarla şeyi falan koyarız. O la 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 la. Evet. Böyle bu motor galiba tarla için de Allah. Shift'e basınca oluyordu değil mi? Heh. Bakın eğiliyorsunuz. Zaten kendiliğinden oluyor. Bu arada mod değil. Yani bir şey yüklemedim. Bu oyun Minecraft'ın özelliği. Onu diyorum. Evet. Hemen şöyle çıktık. Galiba dinozor modu da vardı. Evet. Sonic modu da vardı. Onları da yapacağız, merak etmeyin. Çok güzel bir balkonumuz var yine burada böyleyiz. Lay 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 lay. Evet, çok güzel. Galatasaray 5 yıldız oldu. Oh, ne güzel vallahi. Allah'ım. Kapattık. Şöyle elmastan kendime zırh da yaptım. Ve durun bakın size bir şeyler göstereceğim. Durun. Şunu açarsam tabii dokunmatiği bozuluyor. <laughs> Hastayım ya. Pardon, pardon ama çok hastayım o yüzden böyle. Neyse. Şöyle motorumuza binelim yine gidelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Shazam. Merhaba köylü kardeş. Sana ben evimi yaptırmıştım değil mi? Kaç elmas vermiştim ben sana? Ben sana kaç elmas vermiştim he? Sana ben kaç elmas vermiştim? Gerizekalı ha bu köylü de konuşmuyor mu? Aptal. Gerizekalı. Sen konu... Aa, merhabalar merhabalar da. İnsanların elleri yok mu? He? Yok mu lan? He? Yok mu oğlum elleri? Ama da yok galiba, ben sanıyordum. Oğlum sen mal mısın? Hayır. Sesi de iyice kısılmış ya bu malın. Neyse hadi görüşürüz. Görüşürüz. Allah'ım. Bunun dili yok dili. Hangisini? Bir de iki oldular ya. Allah'ım ya Rabbim. Pizza. Pizza. Burası ne ya? Pizzacı galiba, evet. Ben bir tane pizza istiyorum. Adın ne lan senin? Apıçı pıçı pop mu?
Hayır beyefendi, benim adım Umut. Umut'muş. Bu köylülerin hepsinin de sesi kısık ha. Evet, biz böyleyiz. Senin de beyninin de ben... Neyse. Oo, çekirdek var mı kardeşim? Çekirdek, çekirdek. Ay, çiçeğinden çekirdek çıkıyor. Niye? Niye? Sen sor diye. Ha, güzel bir espri anlayışım da var. Siz güneşe mi bakıyorsunuz Allah'ım? Evet. Pizza istiyorum. Pizza kalmadı efendim. Pizza kalmadı mı? Ben birazdan sana kalmamayı gösteririm de. Neyse ben eve gidiyorum. Hemen 2 dakika şöyle park edelim. Kal lan sen burada. Sen burada kal. Senle konuşabilseydim var ya. Evet. O adam bir sürü kapı yapmış ya. Dedim ki kapısı çok olmasın. İşitme engelli ya. Üf. Kapısı çok olmasın dedim. Kapı çok yapmış. Ben yapmadım, işçi yaptı yani. Allah, evi ben yapmadım. Ben yapacak halde değildim. Dükkan soydum gittim. <laughs> Şaka şaka. Emeğimin hakkıyla kazandım. Çalıştım. Taş duvarda çalıştım. Çalıştım ben lan. Ellerim hepsi yara olmuş. O yüzden eldiven takıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. O yüzden eldiven takıyorum ben. Çıkarmayacağım da çok da bir de güzel duruyor, şık da duruyor. Yok. Neyse hemen şöyle gidiyorum. Gidiyorum. Merhaba. Oğlum sıçradı ya. Sen nesin? Bir bakalım. Fırıncı. Evet, ben fırıncıyım. Fırıncı olmana sevindim. Neden bilmiyorum ama benim fırın bozuk. Benim fırın bozuk. Dinlemiyor. Oğlum burası. Neyse ben belediye binasını bulmak istiyorum. Geçen bölümde bulmuştuk sanki. Ama o değildi kesinlikle. Çok güzel bir heykel lan bu. No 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 no. Bu at mı ne? Allah Allah, yolun sonuna geldik. Burası yolun sonu. Bu yolda hiç bitmiyor. İşte gidiyorum. Hiçbir şey demeden. Day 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 day, ağlayacağım ağlayacağım.
O hala bu inşaatı bitirmemişler ha. Oo. Kardeşim ne oluyor? Hangi inşaat yapılıyor ya yine? Giremiyoruz. Girme engelli. Oh! Oha! Gördünüz mü? Ana zaten kendimiz gidebiliyormuşuz. Ama sanki at gibi zıpladım ha. Allah Allah. Sonunda girdik. Lan kaç tane çalışma masası, odun modun var. Ben bunu 2 dakikada bitiririm. Malzemeleri getirin. Kim bakıyor lan buna? Oğlum buraya kim bakıyor lan? Oğlum yatak koymuşlar da evi bitirmediniz, yatak koymuşsunuz. Neyse. Onlar da döşeyim, bana ne kardeşim. Ya benim beynimiz. Neyse. Evet. Şuraya bombalama atlayacağım ha şimdi. Süs havuzu olmasaydı. Süs havuzu. Süs havuzu. Ya söyleyemiyorum. Süs havuzu. Süs havuzu diyorum ya. Aa bakın burası şezlong falan var. Atlıyor muyuz lan? Atlıyoruz atlıyoruz. Bismillah. Yok. Çıkamıyorum ki atlayayım. Ya hak bismillah. İşte gidiyorum. Burası bir... Ne diyor oğlum, netherite mı? Yok netherite diyorum ya. Adı neydi bunun? Bedwars. Yok Bedwars değildi. Adını unuttum blok. Ha adını unuttum blok. Ha ben düz dünyada şehir buldum değil mi? Unutmuşum. Ben buradan nasıl çıkacağım? Allah Allah, ben buradan nasıl çıkacağım lan? Neyse çıktık.
Şimdi ben gideceğim aşağı bomba atacağım.
Evet şöyle gidiyorum. Gidiyorum arabama. Arabam Dacia. Seviyorum çift kalem ya. <laughs> Espri anlayışım çoktur benim. Mesela bana neden diye bir kişi sorduğunda kaplumbağa deden demeden duramıyorum. Niye? Sen sor diye duramıyorum. Çünkü benim... <laughs> Gördünüz değil mi? Hepsinin üstünden atladım. Yani. Lay lay.
Lay lay. Tek blok videosu da atacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın demeden önce evimi bulayım. Öyle. Öyle diyeceğim. Amin edin ki evimi bulmayayım. Aha <laughs> lan bu ne biçim bir şey. 2 dakikalık yol 1 saniyede buldum. Demek ki zihnim açıkmış. Evet, zihnim açıkmış. Demek ki zihnim açıkmış. YouTube hesabımın adı bu arada MİRAN MONİ. Buradan okuldaki arkadaşlarıma selamım olsun. Ve giriyoruz evimize. Odamızda yine. Her zamanki gibi odamızda yapıyoruz. Ya bu şehri buldum diye var ya. Öyle seviyorum ki bu şehri. Bir daha kopmam bu şehirden. Yemin ederim bir daha kopmam. Neyse. Odamıza geldik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Moni moni.